Şimdi bu problem bayağı bir dünya problemi oldu. Çünkü niye? Şimdi bu PKK'lılar ya da bu FETÖ'cüler gitmiş Amerika'yı, Vatikan'ı, bütün ülkeyi kandırmış ya. Onlar goya o adamları kurtardı diye Papayı falan. Onun için de
Şimdi burada şu şekilde YRK
dış ülkelerdeki Amerika, İsrail falan
Suriye ile Suriye diyelim adım atarsak yanlış olur.
kurtaranları korumak için tabii ki elden gelen her şeyi yapmaya çalışmışlar.
Efendim işte biz Suriye'yle bunu yapmak istiyoruz ama Suriye'de Esad da diyor ki kontrol ettiğimiz topraklardan çekiliyor.
Bu da kimin hatası? Demek ki Türkiye Cumhuriyeti yalan söylemeseydi Almanya Cumhuriyeti ile yok Abdullah Öcalan kurtarmış, yok Fethullah Gülen, yok Usama Bin Laden, yok El Chapo Guzman kurtarmış o kaçırılmış insanları 94'te yalan söylemeseydi Türkiye'ye karşı da böyle düşmanlık olmazdı yani.
Teknoloji ulusudur. Hangi ülke başka bir ülkeye der ki ya siz bizim topraklarımıza geldiniz, orada hastane açtınız, postane açtınız, fakülte açtınız, bilmem orayı, orada kaymakamınız var, işte yöneticileriniz var, biz bundan çok memnunuz demesini beklemiyoruz herhalde. Ha, onlar bunu dedikleri zaman biz de şu müzakereyi yapabilmeliyiz.
Bu işte doğru. Başka hiçbir şey. Ya da Beate Zschäpe, Alman Nazilerin isimlerini yazmışlar.
Biz buradan çıkmayı zaten taahhüt ediyoruz.
Şahit ispat ya Yaşar Dağlı'nın bir de Sedat Şeker'in binbaşı kağıdına bakın.
Bu taahhüdümüzü bir kapıya bağlayalım. Oturup konuşalım. Bu hemen bugünden yarına olacak bir şey değil.
Almanya'dan, Türkiye'den verilmiş.
Ama siz buraya işte sağlık sistemi için, bilmem eğitim sistemi için, kamu yönetimi için personel tayin edin, bölgeyi kendi sisteminize entegre edin.
Bütün yarısı terörist. Benim yakaladığım adamlar, İspanya'da yakaladığım adamları Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya mükafat vermiş işte, uzun lafın kısası. Ha, bir de burada dırdır ediyorlar.
Bizim burada güvenlik kuvvetlerimiz bulunurken bunu yap.
<laughs> Başka daha ne diyeyim ya?